Bir pantolon alacağınızı ya da bir bilgisayar alacağınızı düşünün. Seçeneklerinizin daha fazla mı olmasını istersiniz yoksa daha az mı? İnsanların çoğu seçeneklerin daha fazla olmasının kendileri için daha iyi olacağını düşünmektedir. Bununla ilgili bir çalışmadan bahsedeceğim. Araştırmacılar bir markete gidip bir stand açıyorlar ve öncelikle yirmi dört çeşit reçel koyuyorlar. Daha sonra bu yirmi dört çeşidi altıya indirip aradaki farkı ölçmeye çalışıyorlar. yirmi dört çeşit reçel olduğunda oradan geçen insanların dönüp bakma oranı yüzde altmış. altı çeşit reçel olduğunda insanların dönüp bakma oranı yüzde yirmi. Satın almaya baktığımızda ise altı çeşit reçeli insanların satın alma oranı yirmi dört çeşitten daha yüksek olduğu görülmüş. Burada da aslında çeşidin fazlalığının insanların karar verme sürecini baltaladığını görebiliyoruz. Araştırmalar gösteriyor ki seçeneklerimizin daha fazla olması aslında bizi daha mutlu yapmıyor. Aksine daha kaygılı ve daha huzursuz yapıyor. Çünkü her karar verme süreci yanında bir de vazgeçme sürecini getirir. Ve her vazgeçme yanında şu soruyu getirir. Ya o seçeneği seçseydim ne olurdu? Burada da aslında bir boşluk oluşur ve bu boşluğu fantaziler doldurur. O seçenekle ilgili kurabileceğiniz hayallerin sınırı yoktur ve hiçbir gerçeklik bu hayallerle yarışamaz. Dolayısıyla seçenekler arttıkça bu vazgeçmeler artar ve bu da bizde bir huzursuzluk yaratır. Günümüz dünyasında da fazla seçeneğimizin olması bize iyi gibi görünebilir fakat karar verme sürecimizi baltalayan bir durumdur.